Teneth C6 Pro Plus etiket ve kutu kesim makinesi ile seri etiket kesim işlemi yapacağız. Baskısını aldığımız etiketi tablomuza yerleştiriyoruz. Bu cihaz buraya kaç tane kağıt koyarsanız otomatik olarak o kadar kağıdı çeker. Biz 2 tane kağıt koyduk. Buradan hiçbir değer girmeden direkt kesime göndereceğim. İki kağıdı da kesmeye başlayacak. Haznede ne kadar kağıt olursa o kadar ürünü kesecektir. Cihazımız oldukça hızlı bir cihazdır. Bu cihazla ayrıyetten bu şekilde kutu tasarımları da yapabiliyorsunuz. Şimdi etiketimizi kesimize gönderelim. Tasarımı bu şekilde CorelDRAW programına alıp plugin üzerinden etrafına cross attırıp baskıya gönderiyoruz. Sonrasında baskı görselini silip kesim çizgilerini belirleyip kesim işlemini başlatacağız. Ben baskısını aldığım için şimdi şu baskı görselini sileceğim. Evet, baskıyı kaldırdım. Sadece kesim yapmak istediğim çizgiler kaldı. Ve bunları bu şekilde seçip bıçak işaretine basıyorum. Send dediğim zaman kesim işlemine başlayacak. Kesim yaparken kronometre açacağım. Ve bir A3 etiketi kaç saniyede kestiğini sizlerle birlikte göreceğiz. Send diyorum. Evet, cihaz aldı. Başlattım. Şu an crossları okuyor ve kesme işlemine başladı. Evet. Gördüğünüz gibi oldukça seri bir cihaz. Şu an kesim işlemi gerçekleştiriyor. Evet, yaklaşık 50 saniyede bir etiketi bitirdi. Bir A3 etiketi yaklaşık 50 saniyede kesiyor cihazımız.
Az önce gösterdiğim şekilde. Evet, şimdi ikinci kağıdı çekti ve bunun da cross okuma işlemlerini gerçekleştiriyor ve şimdi kesmeye başladı. Evet, stickerlarımız hazır.